Günaydın herkese, merhabalar. Bugün Cali Havalimanı'ndan Leticia'ya uçacağız. Yani Kolombiya'nın Amazonlarına. Önce Bogota aktarmamız var. Gecenin saat 5'i şu an sabah. Taksiye bineceğiz. Ondan sonra havalimanına gideceğiz. Cali'de havalimanı çok uzakta. Şehrin dışındayız şu an. Ucundayız yani böyle.
멧돼지 gibi.
Bir saat daha gideceğiz. Ondan sonra bineceğiz uçağa. Puh.
Why?
Muhteşem bir sabahtı. Önce taksici, ben dedi kartla ödeme kabul etmiyorum dedi. Nakit vereceksin hepsini dedi. Dedim olur mu öyle şey, ödedim dedim ya. Neyin nakitini vereceğim? Yok nakit vereceksin, nakit vereceksin. Götürmem de götürmem. Ne kadar daha istiyorsun dedim. 10.000 daha istiyorum dedi. İyi dedim, al dedim, al verdim. Sonra buraya getirdi bizi. Yoldayken polis çevirdi. Çantayı açıyor, elliyor, her yeri incik cincik, her yerine elledi, şey yaptı, baktı, baktı, baktı. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, Uber yasak bir de burada. Niye diyor, bu kim diyor, siz kimsiniz diyor. Dedim yabancıyız, bu da evinde kaldığımız şeyin arkadaşı, bizim arkadaşımız yardımcı oluyor falan dedik. Sonra geldik güç bela. Ama yemin ediyorum bir saat erken uyanmamız faydalı oldu. <laughs> What do you think?
I tell you
What do you think about police?
I feel very nervous actually because I heard Colombian police are so motherfucker.
Doğru.
Sometimes they steal.
Heyon kamerayı açtı. Ondan sonra duruldular. Adam yoksa hiç sormadan direkt açtı küçük çantamı, bilgisayarımı almış eline sallıyor, kablolara bakıyor. Cüzdanı aldı, bakınıyor içine. Heyon da çekti hepsini, ben de açtım arada. Sonra bıraktı. Tamam dedi, gidin dedi.
That's right. I think you need to check your bag too because I heard so many stories. Police steal my phone. Police steal blah blah blah.
Doğru, doğru. Doğru. Çok hikaye var öyle. Yani bir de eğer şey olsaydı, yani zamanımız olmasaydı orada bizi oyalıyor ki yani rüşvet verelim, geçelim gidelim gibisinden. Biz de sesimizi çıkarmadık. Yarım saat bakındı öyle. Büyük çantayı bile açtı yani. Geri kendi kapattı. Baksana nasıl kapatmış. Neyse, kurtulduk bunlardan da. Burası havalimanı. Cali. Gireceğiz. Check-in'imizi yapacağız. Amazonlara uçacağız. Bogota. Aa, this one we will take. Ha, bu arada önce Bogota'ya gidiyoruz. Aktarma yapıp şeye geçiyoruz. Amazonlara. Bu arada havalimanında hiç güvenlik falan hiçbir şey yok. Heyon'un şekle bak. <laughs> Çantayı burada bıraktım diye. What are you doing?
I'm waiting you. Send me back here.
Like this? Yanında da kadın check-in'i açmış bunlar hep şey. Heyon da duruyor köşede bekliyor. Hey, let's go.
Perfect.
Really? Aslında çok da öyle perfect değil ama.
Perfect, yeah.
<laughs> Geçenlerde Avianca ile uçtuk ve Avianca bu çantamız olmasına rağmen büyük. Dedi ki gel dedi, bakacağım dedi boyutuna. Baktı, geçiyor dedi, ekstra yazacağım dedi sana. Ve ben gezi hayatım boyunca hiç bagaj hakkı almadım. Hep uçağa böyle büyük çantamla girerim. Ve çanta aslında küçüktür yani. O şeye girer. Ben de yoga matı vardı fazladan gözüken o. Çıkardım yoga matını. E dedim şimdi giriyor. Olmaz, ödeyeceksin dedi. Al dedim yoga matını. Yok ödeyeceksin diyor. Ya dedim al bunu çöpe at dedim. Tamam dedi, attı, çanta girdi oraya. Tam yazmıştı böyle etiket yapıştırdı. Bir de söylemiyor da bana bir şey. Ya yazmış kendi kafasına göre, oldu bitti. Tam yapıştıracak dedim. Ne yapıyorsun sen ya dedim. Çantam giriyor oraya benim dedim. Şu küçüğü de ona koymuştum. Heyon da aynı şekil. Yoga matını çöpe attırdı. Aldı biz uçağa geçtik.
Bu sebeple bu çantaya bugün bagaj hakkı aldım. Korkumdan yani. Çünkü Kolombiya bela. Bu arada bu uçuş anlattığım uçak bileti 20 dolar falandı. Bu da aldığımızda 25 dolar falan. Böyle uçak olunca işte nereden çaksam diye bakıyorlar. Çantadan geçirmeye çalışıyorlar. Biz de aldık. Buna bagaj hakkı alınca da 17 dolar falan yaptı. Yani bilet 30 dolar, bu 17 dolar hesap. Yarı fiyat.
Güzel, yarı fiyat.
Ese. No, no, no. Disculpe. <laughs> Cali Bogota, Bogota Leticia.
Tranquilo. Bogota Leticia. 귀여워.
¿La maleta a nombre de quién?
Oguzhantiras. Este equipaje para Leticia o tenemos que buscar en Bogotá?
No, va para Leticia.
Para Leticia, directo. Oh, es muy bueno.
Entonces hacemos la filita de este lado para entregar la maleta, ¿listo?
Gracias. Böyle sıradayız çantayı vermek için. How was it? Easy peasy.
Yeah, very, very smart idea. I really like a self-check-in system.
Uluslararası da böyle rahat check-in denk gelirse kaçırmayın. Direkt geç.
Buenos días, ¿hacia dónde viajan?
Para Leticia.
Bu arada çantada her şey var ve sadece 14.4 kilo. Çok değil.
Con eso reclama el equipaje en Leticia.
Okay, gracias. Leticia yani Amazonlara çanta direkt geçiyor. Çünkü aktarmamız var. Bogota'da bir 3-4 saat bekleyeceğiz. Abi süper ya. Burası bildiğin ana kapı ya. Şu an uçakların bekleme yerine geçtik yani. Adamlar yatıyordu orada. İlginç.
I think Venezuela.
Anne ya.
아니야?
<laughs> Of course here airport, how they can sleep like this?
아니야?
Formal ya. Gracias. Evet, çanta kontrolü. Ayakkabı çıkaracağız burada. Heyon küçük, çantası büyük duruyor. Ben giysem bu çantayı yok oluyor. Çanta yokmuş gibi oluyor. Evet. Puh Avianca senin. Vallahi Avianca uçuşu da vardı, almadım. Gittim Latam aldım. O kadar iğrendim yani milletten ya. 3-5 dolar koparmak için. Böyle burada 1,5 saat bekleyeceğiz şimdi. 1,5 saat sonra uçağa binip gidiyoruz Bogota'ya. Abi düşün, iki bilet aktarmalı, kişi başı 30 dolar falan ya. Çok ucuz yani. İki tane uçak böyle. Bir şey demedi lan. Demek ki çantayı almasak da bir şey demeyecekmiş ya. Bagaj hakkı almasak geçermiş. Avianca'nın bok yemesi ya. Latam iyi.
Yeah, it's good.
Yeah.
26E, 26F.
Okay. For COVID.
Burası business, burası ekonomi. Ve uçaktan önce böyle bir saat falan kala mesaj attılar. Business'a yükseltmek ister misiniz diye. Eşeklik yani, tamamen <laughs> aynısı. Küçük uçak. Bindik. Bir saatlik yolculuk Bogota'ya.
Bogota'ya gittim. I feel very sleepy.
Uçak boşaldı. Heyon yeni uyan. Gracias.
Hasta luego.
Ve Bogota. Heyon diyor hiçbir şey hatırlamıyorum. <laughs> Ne ara geldik. <laughs> Bir saat geçti. Ben de uyudum gerçi de. Uykusuzuz ya. 5'te alarm kurduk, kalktık. Gece de 1'de yattık. 4 saat falan uyuduk. Yorgunuz yani.
Before flight I sleep. I don't remember how.
Yeah, I recorded, don't worry.
Really?
<laughs> Uçak kalkmadan uyudum diyor. <laughs> Doğru. And you hit me like this. Very strong you hit my head. Yeah, with your head you hit my shoulder.
아, sorry, 여기 아파?
Kafası düşüyor böyle omzuma birdenbire. Tam kemiğime böyle çat çat çat, uyanmıyor da. Paso vuruyor. Burası uluslararası.
Domestic connection.
Uluslararası uçak gelince demek ki buradan kapı açıyorlar. Bu da normal. Hava güzel Bogota'da, güneşli, çok soğuk değil. Bu arada 500 metre yükseklikten falan Cali 2600'lere geldik sanırım Bogota. 2000'lere falan herhalde. 2600 diyor. Kulağım böyle bir öv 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 oldu. Güzel oldu, rahat geldik. Buraya böyle şezlong yapmışlar, süper ya. Uçakları izliyorum böyle. Latam geçiyor, Avianca geçiyor. Süper değil mi? Tam şezlong ya. Normal bir oturma yeri de var. Şezlong tarzı da var. Biz böyle 2 saat burada yatalım diyoruz. Güzel olacak gibi. Bu arada bir şeyler yedik. Havalimanı gerçekten ucuz. Bir kruvasan 1 dolar yani dışarıda kafede yine aynı fiyat. Dunkin' Donut falan var. Onlarda da donatlar 1 dolar 70 cent falan. Üstüne koymuyorlar yani. Juan Valdez var, bu kahveci Starbucks'ı şeyin, Kolombiya'nın Starbucks'ı. Fiyatları aynı. Yani çok ufak oynuyor. 20 cent falan oynuyor yani. Heyon bir kahve içti, ben bir kruvasan, bir sandviç, bir sandviç daha. <laughs> Bir ısırık Heyon'un donatından, bir ısırık da eklerinden.
Çok yedim.
Bayağı yedim. Yatıyorum şimdi fok balığı gibi. Güzel oldu be. Turistlere denk geldik. <laughs> Uçuş vaktimiz geldi. Son yarım saat. 20. kapıdan çiu. 2 saat sürecek Amazon yolculuğumuz. Karayolu yok oraya. Uçuyoruz.
Oh, they are start boarding.
Çiu. 20 dakika gecikti uçak. Ama biniyoruz. Sıkıntı yok.
Fünfmal muss der hure Scheiß.
Ya.
Documento?
Geçtik. Çantaya bakmıyorlar ya hay ağzımıza. Ödemiyoruz, bakıyorlar. Ödüyoruz, bakmıyorlar.
Bienvenidos, buenas tardes.
Gracias.
Hola.
30 AB. Böyle geldik, oturuyoruz.
Oh, he it's really break. I feel scared.
Really?
It's broken. Wow. Terekede mi?
Heyon uçacak. Uçak kırık ya.
Ah.
Şaka ya. Direkt dışarıdaki poşeti elliyoruz şu an.
Hmm.
And put your belt, otherwise you're gonna fly.
Okay.
Baksana şuralara. İyiydi aslında la, tam ne oldu ya? <laughs> Çantaya bakmıyorlar, bunlar nasıl olsa ölür diye. <laughs> Abi olaya bak ya. Şuralar sağlam, bu kırık. Düşmüş aşağı. Heyon uçacaksın.
Bak, benim bebek uyuttum. Ama ben uyumadım. Neden? Çünkü birinci uçak içinde ben her zaman uyudum ama şimdi bak, benim bebek uyudu. Bak bakalım bebek. Ben sadece bir saat uyudum ama benim bebek 2 saat uyudu. Benim bebek yorgunum. Fakir bebek.
Wow. Amazonlardayız.
Geldi.
Amazonya.
Sıcak. Hava çok sıcak.
Hava acayip sıcak.
Çok nemli.
Ve nemli aynen.
Evet.
Aa, bakar mısın ya? Havalimanının içi bile orman.
Çok sıcak.
And jungle jungle.
Evet, Amazona.
Orman ya orman. Her yer orman. Yol boyunca var ya, görmeniz lazım. Su üstünden uçmayı gördüm. Çöl üstünden uçmayı gördüm. Bu kadar orman üzerine uçmayı görmemiştim. Bildiğin deniz gibi her yer orman ya. Süper bir şey.
There's no car though. No. Araba yol yok.
Yeah, no car, nothing, no house, nothing.
Evet.
Hola.
Hola.
Çantalarımızı alacağız, hadi bakalım. Aa, mine there. I directly find. Direkt çanta geldi ya. Hop, kesin patladı var ya. İçinde şampuan, mampuan her şey var. Bu. Burada da köpekle dolaşan polis abiler var. <laughs> Abla vuruyor. Kokluyor. Güzel, hadi gidelim. ADS ticket.
Ya realizamos el pago.
Ke.
El impuesto turístico.
Aa, really?
What?
Aa, para ödettiriyorlar ya Amazon'a giriş.
So expensive.
10 dolar ne iti?
I thought $10.
10.
Oh, really?
Amazon'a giriş 10 dolar.
Oh, I didn't know that. Hmm.
Gördün mü, geçirmedi ya. Öde ondan sonra dedi adam ya. Vay anasını be.
Hmm.
No. Aa, I don't have that much money.
No tengo efectivo.
Cash yok ya. 70 I have, I think. Yeah, but almost finished.
Oh, really?
<laughs>
Well, anyway, it's good. Anyway, you have cash. So bad.
Nobody informed about it, no?
There's no information, even the internet.
Yeah. Gracias. İki kişi haşırt.
Neden?
<laughs> Kişi başı 10 dolar aldı ya direkt. Haşırt diye. Hand hold. Para bitti lan, para kalmadı. 3 dolar kaldı lan. Para çekmemiz lazım lan. Dolandırıldık lan.
İlginç. Why nobody informed to us?
<laughs> Bilmiyorum.
If you don't have cash, what you gonna?
Aynen, nakit taşımıyoruz bazen orada çekeriz de. Ne yapacaktık acaba?
At least they need to put some ATM inside of here.
Yeah. ATM falan da yok ha. Parası gelirseniz kalırsanız bak. Böyle bir şey ne oldu da belli değil. Biraz bu yasal mı ya? Böyle bakın, orman direkt başladı.
İlginç.
Gracias.
Selva y río, para que usted duerma en la selva. Estamos frente al Hotel Guaira, eso es algo exclusivo.
330 mil.
Pero eso va todo incluido, hidratación, almuerzo, comida, caminata nocturna.
Sí. Puedo ver ese?
El leopardo no.
No?
No, lo que pasa es que eso está en la selva. Si usted lo ve, está de buena, pero nadie te puede decir nada porque eso es difícil, no, eso no.
Ah. Gracias. Otelimiz yok yine, hiçbir şeyimiz yok. Gidip hadi bir şeyler bulalım. Direkt 3-5 tane kart verdiler ya elime. Amazonlu bir abi yapıştırmış pumaları, çitaları, leoparları, yılanları, her şeyi, pitonu. Bize hoş geldin diyor. Of, hava acayip nemli.
Oh.
Yağmur da yağacak mı? Yağmayacak mı? Bir acayip bir hava var. Böyle bir bulutla. Vay, yellow birds. Sarı kuşlar.
Yeah, oh, so beautiful.
Çık, çık, çık.
Korea, Amazon başladı.
Aynen, hadi gidip bir otel bulalım. Burada böyle tuktuklar da var. Bizim gideceğimiz yer buradan böyle 1,5 kilometre falan yürüyeceğiz. Oh.
와, 오, 188 değil mi?
Adam kamyondan atladı, kapı aç. Millet burada ninja. Valla. Abi Amazon'un en zor işçisi ya. <laughs> Her yer yeşil. Bunlarla savaşıyor. Adam toprak olmuş ya. Amazon ele geçirmiş adam. Çizmesi kalmış. Bu arada yol boyunca var ya, demin bir tuk tuk geldi, yanımda durdu. Kart falan verdi böyle. Yarın bize gezin falan diyor. Bak şu abi arkamdaki. Ciao. Böyle yolda durup elinize kart veriyorlar, broşür veriyorlar turizm acentesi için. Biz böyle devam. Abi bir yerlere geldik. Oteli bulacağız diye. Otel yok ya. Orman ya. Konumlar yanlış. İyi ki ödememişim. Dedim önce bir bakayım şuna. Yorum yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Havalimanına yakın diye dedim bir bakalım. Oradalarsa öderiz dedim. Yok, otel hiçbir şey yok. İsim yok. <laughs> Ev bile yok. Her yer orman.
Bizim hayat zor.
Hayat çok zor ya. Otobüse binek dedik, dolu. Tuk tuk geçmez oldu. Demin dibimizden ayrılmıyorlar, şimdi geçmiyor. Otobüs. Hey jump.
Oh, 아, centro quanto
Say centro.
Dos.
¿Cuánto cuesta? 500. 1500, 1500.
Go go go. Go go go. How was feeling?
Very nice. And also it's very cheap, 1500 per person.
1500. Tam otobüs yok dedim, durdu.
Ama çok güzel.
Our last one. <laughs>
Son para.
Take two.
3000.
Come come come. Yanlış gidiyormuşuz. Allah pu. Evet, bura merkeze yakın bir yer. Hostel tersteymiş ya. Merkez üstünde sandım. Bindik, geri indik. Parayı da tam aldı. <laughs> Ve inan yürüme mesafesi 20 dakikaydı. Yürüyüş mesafesi yine 20 dakika. Hiç de değişmedi. Sadece A noktasından B'ye geçtik ama hipotenüs aynı. Burada evler böyle kutu gibi. Tehlikeli mi derseniz tehlikeli diyorlar. Neden? Çünkü Brezilya sınırı aynı zamanda Peru sınırı hemen burada. Sınırlar genelde tehlikeli oluyor. Hırsız mırsız zaten günübirlik böyle bedavaya geçiyor sınırlardan. Selamünaleyküm, aleykümselam. O yüzden Brezilya'da adam gelir soyar gider yani böyle. O yüzden güvenlik önlemi yüksek. Ve acayip yağmur yağıyor. Şu an şansımıza durmuş yani. Tek şanslı olduğumuz nokta yağmurun olmaması şu. Bu evde bir şey yok mesela.
Çok güvenli.
Really?
Yeah.
Just now I was talking about how maybe it can be dangerous.
But yeah, it's border area, but around border it can be dangerous, but in city it can be so safe.
Doğru, biraz sınırdan uzak burası. Uf. Amazonlarda bir şehir.
Sivrisinek başladı.
Aynen, sivrisinek çok var, terliyoruz bir de. Latin Amerika'da insanların hayatı güzel ya. Kutu gibi evleri oluyor. Hamağını kuruyor adam, yatıyor Güney Asya gibi. Oh, patatesi olsun, mısır olsun, tamam devam ki. Bir de alkol, bira, üf bitti. Abi nerelere geldik ya, nerelere geldik ya. Son 5 dakika falan. Ama bildiğin orman içinden oradan buradan her yere gidiyoruz. Oh, umarım otel orada vardır. 5 tane yorum gördüm. Geçen hafta falan atmışlar. Yeni bir otel. Ve umuyorum konum doğrudur. Gördüm ya, bulduk sonunda. Ta yola bak bak, buranın sonunda bir otel. Ve şehrin en lüks oteli diyorlar. Yani böyle cüzi miktarlara rağmen. Bak şu uçan kuş akbaba. Brezilya Amazon'unda diyordum akbaba akbaba diye. Millet bana ne akbabası, o kartal falan diyordu. Bu gerçekten akbaba arkadaş. Ne diyorlardı hatta? Şahin akbaba öyle bir şey mi diyor? Öyle bir karışık bir şey diyorlardı. Unuttum. Siyah akbaba mı? Neydi ya? Neyse ondan işte. <laughs> Ha, I think from here. Tamam. Bundan sonra düz devam. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Airbnb'de bu oda boş ve sıfır referans. Booking'den baktım. Bu oda dolu. Agoda'ya baktım. Yer yok. Booking'de yer Airbnb'de yer var ancak hiç ilgilenmiyorlar, bilmiyorlar gibi bir halleri de var. Gideceğim oda var mı? Çat Airbnb'de ödüyorum, ver odayı. Al parayı. Geceliği 20 dolar, kahvaltı dahil. Güzel fiyat, güzel otel. Evet, otel bu. Sanki böyle terk edilmiş gibi ama bilemiyorum.
Zile basıyoruz ama gelen giden yok ya. Deme ya. Deme onu deme ya. Abi yok böyle bir şey ya. Vallahi yok ya.
İnsan yok.
Airbnb'den ödesem ne cevap var ne bir şey, geleceğiz böyle kalacağız. Para da gidecek. İyi ki ödememişim yani. Puh Allah sizi. Gidek.
Ver.
Yapacak bir şey yok. Köpeğin şaftı kaymış lan. Beni ısırmaya geliyor. Tuktuğa bindik 1 dolar. 2 kilometre. Burası kalacağımız yer normal bir ev. Airbnb ödesek olur mu dedim. Olur dedi. Ödeyeceğiz, kalacağız. Adios, gracias. Abi çok iyiydi ya. Gracias.
Aire acondicionado?
Sí, tengo, sí, tiene.
Sí. Oh, muy bueno.
Aa.
Oh, sonunda.
Yağmur başladı, internet falan her şey gitti. Böyle bir yerde kalacağız. Güzel olacak. Oh, hola. <laughs>
Wow, mucha habitación. Sí.
Wow.
Oo, yatak da var. Mesa da var.
Oh, table also it's. Oh, muy bueno.
Aircon da var. Aire acondicionado da var. Ay, muy bueno. Es muy grande habitación.
Sonunda bulduk ya. Çok tatlı bir aile denk geldi. Bunların da Airbnb'de şeyleri yok. Yorumları yok. O yüzden tereddüt ettim. Dedim aynısı mı olacak? Ödemedim. Geldim. İnternet çalışmadı. Yağmur başladı falan derken son anda buraya bağlandım. Ve ödedim 4 gece. Gecelik yine 20 dolar böyle bir yer. 20.
Güzel oda.
Kliması çok önemli çünkü aşırı sıcak. Klima olması iyi. Tek farkı diğer ilk gösterdiğim yerden kahvaltı yok. Kahve var dedi sadece. Kahvaltı yapamayacağız burada.
Bence bu yeterli.
Dışarıda yaparız ya, sıkıntı.
Kahve varsa her şey güzel.
Güzel oldu. Dinlenelim, duş alalım. Açız da. Dışarı çıkıp yemek yiyelim. Adam gibi uyuyamadık da. Güzel olacak her şey. Yarın da gezmeye devam edeceğiz. Başlayacağız. Hadi. Yarın da böyle böyle yapıp boynundaki eğriliği düzeltmeye çalışıyorum.
Başladı. Evet, oh.
Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.